Gözükmüyor. İki takımda da çok önemli eksikler var. David Anderson maçın ilk hücumunda işte post-up yaptığı sürece herhalde 10'da 7, 10'da 8 atar.
Tabii. Hep
Şimdi Savanovic, o da cevap veriyor. Oğuz'u gördü. Oğuz teke tek oynamak istiyor. Oğuz fake'ine cevap aldı. Güzel sıyrıldı. Savanovic bomboş. Savanovic atışı başarılı. 8-7 yapıyor skoru. Savanovic. Savanovic güzel döndü. İçeriği zorladı. Basket faul Anderson. Faul yapan oyuncu.
takılmış ya. Parmağın takılmış. Çekme yok orada. Çocuğun günahını alıyorsun.
Stop istiyordu. Kerem Tunçeri 5 saniye var. Kerem Tunçeri. Oğuz onunla duramadı. Yani üstünlüğü var. Savanovic müthiş gördü Lucas Gordon'ı. Fenerbahçe savunması. Oğuz Savaş atmadı. Emir Preldzic. Emir içeriği zorladı. Oğuz Savaş'a mükemmel bir asist. Oğuz 8 saniye kaldı. Tripkovic içeriği zorladı. Tripkovic'in atışı başarılı değil ama Oğuz Savaş hücum reboundını alıyor. Savanovic kendine pozisyon yarattı. Atışı başarılı. Şimdi belki tabii Doğuş'un, Emir bu arada boş kaldı. 3 sayılık atışı başarılı. Oh.
Oo, nereden ne bu?
Yani onu oradan nasıl gördü? Altın dedi Emir Preldzic. Yardım da geldi. Atışı başarılı değil. Doğuş Balbay hızlı geliyor. Anadolu Efes. Doğuş Balbay. Josh Shipp içeriği zorladı. Atışı başarılı ve Tripkovic savunma reboundını aldı. Şimdi McCalebb sevdiği pozisyonlardan biri. Pota altı top kaybı. Yine McCalebb yine hızlı geldi ve Bo McCalebb farkı 6 sayıya çıkarınca Oktay Mahmudi de molasını aldı. McCaleb'ın da 10. sayısı bu. Kerem Gönlüm perdelemeye geldi. Kerem Tunçeri içeriği zorladı. Kerem Gönlüm'ü gördü ve pozisyon arıyordu. Şimdi Oğuz pozisyonu buldu ama turnikeyi kaçırdı. Emir onu çok güzel gördü. Sinan çabuk geliyor Anadolu Efes. Sinan içeriği zorladı ve Sinan'ın basketi, bir de faul var. Emir Preldzic, o da bench'ten gelip maça damga vurdu diyebiliriz. Ömer Onan 3 sayılık basketi. Peşiyle başladı Fenerbahçe Ülker. Oğuz içeriği zorladı ve Oğuz'un basketi. Reboundını aldı. Şimdi Kerem Tunçeri 3 sayılık atış, bu da başarılı değil ama Lucas Gordon hücum reboundını alıyor. Şimdi Josh Shipp ve Josh Shipp'in 3 sayılık basketi. Bogdanovic, Oğuz Savaş, Emir Preldzic, Bogdanovic 3 sayılık atış Bogdanovic'ten ve Bogdanovic. Tunçeri var karşısında Emir Preldzic. Emir Preldzic ikili oynadı. Oğuz Savaş'ı gördü.
Kerem Tunçeri cevap veriyor. Preldzic, Emir Preldzic içeriği zorladı. Ömer Onan kontrol edemedi. Hızlı hücum şansı. Josh Shipp, Lucas Gordon, Josh Shipp, Josh Shipp basket faul. Girdi. Ters turnike, Josh Shipp. Savanovic, Savanovic. Ne istediğini duydum, tam tersini yaptı Bogdanovic. <laughs> Şimdi Savanovic, 3 sayılık atış, Savanovic cevap verdi. Josh Shipp bomboş pozisyonda, Josh Shipp'in 3 sayılık basketi ve Anadolu Efes. Bogdanovic içeriği zorladı ve sol eliyle smaçlıyor Bojan Bogdanovic.
Ay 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 ay.
Josh Shipp dışarı çıkardı Lucas Gordon. Gordon. Josh Shipp 3 sayılık atış. Josh Shipp eşitliği sağladı. Kerem Gönlüm sürekli Oğuz'u önden alıyor.
Ya ya.
Emir Preldzic atış başarılı değil. Oğuz Savaş işte önden alınca da Lucas Gordon.
Tek.
Lucas Gordon içeriği zorladı. Kendine pozisyon yarattı. Hemen cevap verdi Lucas Gordon. Savaş ikili sıkıştırma geldi. Emir içeriği zorladı. Oğuz'u gördü ve Ermal top istiyordu.
Aa.
Josh Shipp şimdi Ermal. Ermal atışı başarılı. Ermal Kurtoğlu. Bakalım iki serbest atış kullanacak Savanovic. İlk serbest atışı başarılı. Şimdi bunu da atarsa Efes yine taktik faul yapabilir.
Tabii.
Ama Lucas da o kadar tecrübesiz bir oyuncu değil yani.
Ellerini hazırlamıştı faul için.
Evet, Bogdanovic ilk serbest atışı kaçırdı. Çok kritik serbest atışı kaçırdı. Bir tane çok müsait pozisyonda arkadan blok yedi. Evet, Bo McCalebb, Emir Preldzic, Bo McCalebb. 3 sayılık atış Bo McCaleb'dan başarılı değil. Emir hücum reboundını aldı. Atışı başarılı değil ve Anadolu Efes 15 sayı geri düştü. Maçta 21. galibiyetini 90-86 alıyor. 21 galibiyet, 5 mağlubiyet oldu.